Bırakmalı. Yaşlanmış artık. Avrupa'da kırk beş yaş, elli yaşına kadar herkes siyaseti bırakıyor. Bizim Türkiye'de altmış, yetmiş, seksen, doksana kadar hep siyasetin peşinde. Yeter artık, bir e, genç bir nesile bırakması lazım. Başarı olsa olmasa bırakmalı lazım. Yaşlanmış artık, yani biraz değiştirmek lazım. Emekli olması, gitsin evine, evinde torunlarıyla oynasın, yeter artık yani. E, koltuk sevdası var ya, bütün siyasetçilerin beynini almış böyle. Bir tuttu mu bırakmıyor. Bu elli, altmış, yetmiş seneden beri C H P hep yirmi altılardadır. Biraz mücadele lazım. Ama yerinde say, aynı askeriyedeki gibi yerinde sağ sol sağ sol olmaz.
Vallahi ben ona hiçbir yorum yapamayacağım.
Bence de bırakmalı. yirmi sene olmuş abla, yirmi bir sene daha kazanamamış. Daha da yani çıkmasa daha iyi olur.
Yani bilmiyorum ya, bence kötü olurdu.
Bence bırakmalı da yani yirmi bir senedir kazanamadıysa hala da kazanmanın bir amacı olmaz bence. Yani başarılı olsa bırakmasın. Ama şu anda yirmi bir senedir başarısız.
dokuz tane mi on tane mi seçim kaybetti. Daha koltuğa yapışmış gitmiyor. Biz ona kazandırdık, verdik. Rakip partilere de verdik. Fakat rakibe de versek, ona da versek bakıyoruz ki gitmiyor. Onun partisinde öyle adamlar var ki onu bu cebine koy, öbür cebinden çıkarır. E niye? Yok, ben başta kalacağım. yetmiş yedi yaşına gelmişsin. yetmiş yedi daha yaşamayacaksın. Bu ne koltuk sevdası ya? Niye alamıyorsun? Niye de alamadığın bir işin üstünde kırk fazlasıyla duruyorsun? Yani senden önce de o partinin başına birileri vardı. Senden de var, sen gittikten sonra da var olacak. Koltuk sevdası, iyi post kavgası, onu bırakın. Bırakın da birileri gelsin. Yapamayan gitsin, yapan gelsin. E sen bu kadar yapıyorsun. kırk sekize kadar toplama oyla geldin. Yine kırk sekizin üstüne çıkamadın. Şimdi gençlere şans tanıyın. E bu sonuna kadar, son nefesine kadar seninle mi kalacak? E yine kaybedeceksin. E bırak İmamoğlu gelsin. Bırak Yavaş gelsin. Veyahut Aykut Erdoğdu gelsin. E yok. İlla da ben. Benim odunum benim odunum. Hem ben. Senden başkası da var.
Vallahi ben de tam karar veremiyorum. Yani böyle eee, bazen bıraksam mı acaba diyorum ama bu kaosun içinde de ayrıca bir karışıklık çıksın da istemiyorum. Değişim şart ama şimdi zamanı değil gibi. Ona da kıyamıyorum. Çok çalıştı, şey yaptı. O şekilde düşünüyorum. Hayırlısı olsun.
Hemen yenildi diye bırakabilir de, bırakmaya da bilirdi, artık kendisinin bileceği bir iş. Şöyle söyleyeyim, e, kestirmeden gideyim, hepimiz ölümlüyüz. E, dolayısıyla da e, politikacıların e, hiçbir koltukta kalacakları yok. Hiçbirimizin de hayatta kalma garantisi yok. Zamanı gelince eski politikacılara baktığınız zaman hepsi yerine göre gittiler. Tekrar döndüler, tekrar gittiler. E, görevi başkaları devraldı, yapamadılar, tekrar gittiler. Dolayısıyla bunun idrakinde kendilerinin karar vermeleri gerekiyor.
Vallahi onlar kendileri iyi değerlendirir. Ben bilemeyeceğim canım. Onlar siyasetçi.
Kendi durumuna bakıp değerlendirmesi gerekiyor bir insanın, değil mi? Ben o kadar söyleyeceğim.
Vallahi o konuda yorum yok.
Ben çok açık oturumları falan çok izliyorum. E onlardan tabii kafamda bazı soru işaretleri oluyor, olmuyor değil. Ondan sonra ama işte yani esasında galiba değişmesi lazım. Da ben işte değişik şeylerden de çekiniyorum. Hani bazı acaba bir komploya mı kurban gidecek? O zaman o kadar emekleri boşa mı gidecek? Yani ben zaten başından beri ikisi hiç olmazsa birleşip bir şey yapsalardı kanaatindeydim ama olmadı. Boyumuzun ölçüsünü aldık. Allah sonumuzu hayır etsin. Bilmiyorum yavrum, bu şekil.
Keşke C H P kazanaydı. Bırakmasın. Bırakmasın. Çünkü yazık, o kadar yüzü etti, emek döktü, çabaladı. Nemin okullar için ilgilenecekti. Ben öyle duydum.
Ben yorum yapmayacağım. Yok, ben o görüşte değilim. Bence iyi olurdu. Yeni gençlerin önünü açması için.
Kılıçdaroğlu hiçbir işe yaramıyor. Onun karşısına çıkacak adam onu devirecek birisi olması lazım. Güçlü bir lider. Mesela baktığımız zaman Muharrem İnce vardı. Kurultay oldu, yenemedi onu. Şu an rakibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmamoğlu. Onunla kurultaya gitse Kılıçdaroğlu yenilir bence. Ekrem İmamoğlu'nun gelmesi daha iyi olur. Çünkü Karadeniz bölgesi ona oy verecektir. Erdoğan zaten yüzde elli, yüzde yirmi otuz Karadeniz'den alıyor. Ekrem İmamoğlu geldiği zaman Karadeniz'den daha çok alacak orada Erdoğan'dan. Belediye seçimlerinde de C H P yine büyük şehirleri alır. İzmir, Ankara, İstanbul, Antalya, Eskişehir. Onu tutuyorlar. Yani yukarıdakiler tutuyor onu. Her kimse, dış güçler gitmesini istemiyorlar. Niye gitmiyor ben de bilmiyorum. Ama gitmesi C H P'ye daha iyi olur. Başkasının gelmesi lazım. Değişime ihtiyacı var.
Tüm dış mihrakların hepsi seçim sürecinde Kılıçdaroğlu'nu destek Kılıçdaroğlu'nu desteklediler. Hepsi. Niçin? Tayyip'i sevmiyorlar. Ülkemizi sevmiyorlar. Niye gitsin ki ya? Şu ana kadar gitmesi normal bence. Gitmemesi gerekiyor aslında. Muhalif kalması gerekiyor. Ben ülkemizden memnunum.
Kemal Kılıçdaroğlu şu an yetmiş beş yaşında, bir dahaki seçimde seksen yaşında oluyor. Devletin başına gelirse seksen beş yaşına kadar devleti yönetecek.
Evet.
Yani seksen beş yaşındaki bir adamın sağlıklı bir devleti yönetmesi bence normal değil yani.
Bir aday çıkabilirdi. İmamoğlu çıksa şimdi şöyle söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'na biraz din yüzünden algı yaratılıyor. İmamoğlu'na o algı yaratılmaz en azından. Örneğin Karadeniz'de çok az oy aldı Kılıçdaroğlu. İmamoğlu oyların bütünlüğünü alabilir diye düşünüyorum. Yani kazanabilirdi seçime. Kılıçdaroğlu orada biraz stratejik hata yaptı. Özellikle bu milletvekilliği konusunda zaten biliyorsunuz. Deva Partisi olsun falan filan. Onlara çok vekil kaybettirdi. Orada da bir hata yaptığını düşünüyorum. Biden yönetiyor seksen bir yaşında.
Abi adam
Trump'tan seksen bir yaşında aldı görevi. seksen yaşında devraldı.
Titreye titreye konuşuyor. Şimdi onun gibi mi olsun?
Cumhurbaşkanı yani. E Sinan Oğan öyle diyor diye biz de mi öyle diyeceğiz? Adam diyor ki havayla tokalaşıyor. Koskoca Amerika yönetiyor yani.
Amerika'yı bir kişi yönetmiyor ama. Orada E tabii Türkiye'de şimdi insanlar kişilere odaklanıyor ama bu bir ülke bir kişi yönetemez. Yani Kılıçdaroğlu ne diyor? Ben diyor güçlendirilmiş parlamenter sistemi getireceğim. Ya bunu getirecekti. Buydu zaten istediğimiz. Yani kaç yaşında olduğu, konuşup konuşamadığı, yürüyüp yürüyemediği çok önemli değil. Lider arıyoruz. Yani lider arıyorsak zaten elimizde yeterince iyi bir lider var.
Abi Kılıçdaroğlu ne diyor? Eğer başa gelirsem diyor Selahattin Demirtaş'ı içeriden şey e, yargılanacak diyor. Yani adamın zaten suçları belli. E, teröristler, teröristlerin yanında olduğu da belli. Ona rağmen yani diyor ki yargılanacak ha. Şu an Kılıçdaroğlu'nu destekleyen kişiler söylüyor ki e, adaletli bir şekilde içeride kalmasını istiyor diyor. Ama adamın zaten suçları belli olduğu için içeride olması da yani adalet zaten verilmiş yani. Bence kalması lazım yani. Bir daha yargılanmasına gerektirecek bir durum yok yani. İyi yanı yok yani. Hep P K K'nın yanında. Yani bir sürü fotoğrafları da var. Yani öyle zannetmiyor.
Yani niye gidiyor ki? Kalsın yani. Ülkeye ondan mı? Bana göre Erdoğan doğru bir lider değil. Mansur Yavaş. Mansur.
Yok abi, o Erdoğan iki o zaten. O olmaz. Kılıçdaroğlu. İmamoğlu da olmaz, Sinan da olmaz, Mansur da. Kılıçdaroğlu kafasına Türkiye'de çok nadir adam var. Hatta bilinen adam yok yani. Kılıçdaroğlu gayet adam Fransa'da eğitim görmüş, çalışmış. O böyle hani Avrupalı yönetim sistemini çok iyi biliyor. Bu işi yapsa yapsa Kılıçdaroğlu yapardı. O yüzden bence Kılıçdaroğlu kalmalı. Ee, yerine başkasını ben düşünemiyorum. Düzgün bir demokratik sistem bulamazsınız. E, C H P'de maalesef yok bu. Ama Kılıçdaroğlu C H P'yi değiştirdi, yeniledi, bambaşka bir noktaya getirdi. Ama yok. Hani ana akımı takip eden insanlar hala C H P, aynı C H P, Baykal'ın C H P'si zannediyor. Baykal bile A K P'li oldu. Ee, ama biz diğer insanları e, C H P'nin değiştiğini ikna edemedik.
Ben yetmiş dört yaşındayım. Bir numara Ecevitçiyim. Aynı zamanda C H P'nin delegesiyim. Kemal Kılıçdaroğlu gitmesi lazım. Ee, İmamoğlu, İmamoğlu ve e, Özgür Özel bunların genel başkan olması lazım. Biz devamlı seçim kaybediyoruz. Bu kadar mücadele ettik. Yani de- değişmesi lazım. Yani iyi bir insan yeter, bir değişiklik şart. Ben bunu diyorum. Genel kurulu yapıp gitmesi lazım.
İnanın hiçbir fikrim yok ama yaşı itibariyle diyebilirim e, değişmesi gerekiyor. Yani bir değişimin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Büyük aday bence C H P kanadından bakacak olursak Ekrem İmamoğlu. E, kendisi eğer C H P'nin genel başkanlığına geçerse daha çok başarılı olacağını düşünüyorum yani bir genç olarak.
Kesinlikle gitmeli.
Niçin?
Çok denendi. Daha denemeye gerek var mı? O yüzden. Aynı fikirdeyim.
Ya bütün televizyonlar bu konuyu gündem yapıyor. Yenilmiş bir insan üzerinde niçin bu kadar durulduğuna inanın anlamıyorum yani. Seçimden sonra en az bir on gündür C H P'nin artık gına getirdi yani, gitmeli yani, gitmeyi bilmeli bir insan, gitmesi lazım. Koltuk sevdası.
Veya başka güçler tarafından yönlendirildiğini, yönetildiğini tahmin etmeye başladım. Yani bir herhangi bir Türk vatandaşı bu kadar yenilgiden sonra karakter olarak terk eder yani, istifa eder. Bu sanki başkaları tarafından yönetiliyor. Onlar gitmeyeceksin dediği zaman bu da gitmemek için formül üretiyor sanki. Gitmesi gerekiyor. İyi bir muhalefet olması için gerçekten gitmesi gerekiyor. Türkiye'nin aslında iyi bir muhalefete ihtiyaç var. Yani yeni iktidardan, eski iktidardan bıkıldıysa muhalefetin güçsüz olduğundan dolayı bu iktidar daha güçleniyor. Güçlü bir muhalefet olsa halkımız e, hükümetleri sık sık değiştirmeyi çok iyi bilir yani.
Bence bırakmamalı. Çünkü ben C H P'liyim, onu tutuyorum.
Başka bir aday var mı ya da alternatif?
Alternatif yok bence ya. Ve e, konuştukları çok doğru geliyor bana. Ben onu seviyorum belki de. Teşekkür ederim.
Görevi bırakmalı.
Niçin?
Gençlere. Gençlere artık yaşlanmış. O şu anda bu süreci yönetemedi. Hepsinin de kendi de farkında. Bence bitmeli.
Koltuk sevdası olmasa aday da olmazdı bence. Kendisinin çok bırakacağını zannetmiyorum. Bence bırakmalı tabii ki, yani aynı şekilde iktidarı eleştirip koltuk sevdası var diyerekten kendisinin hala daha yıllardır genel başkan olması bence çok çelişkili bir durum.
Değişmesi lazım. Çünkü her gün konuştuğu şeyler birbirini tutmuyor. Ve basit kalıyor ve gitmesi gerekiyor. Yaş faktörü de ilerliyor. Emekli ermesi lazım. Derin politika, derin politika. İki üniversite, üç üniversite bitirenler gelsin.
Bence ne yapmak lazım biliyor musunuz? Bu doğudaki H D P'ye sormak lazım. Onların daha önce danıştığı kişi o. H D P'liler karar versin. Demirtaş da zaten siyasetten çekildi. Bence doğuda bir oy yapılsın. Hangisini istiyorlarsa, onların işine kim geliyorsa C H P'nin başına o gelsin. Bence şey yapsınlar. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, bir de Mansur Yavaş. Üçü beraber girsinler seçime. Herkese açsınlar bütün şeylerini, seçmenlerini ama şeyde danışsınlar ortaklarına. Ortaklarıyla beraber bir seçim yapsınlar.
Bu kadar seçimi kaybettikten sonra bir C H P olarak evet, yerine alternatif parti içinden düşünürler. Yani başımızdakinin de değişmesi gerekiyordu. Siz gençler için ve benim gençlerim için.
Gerçekten çok, yani gördüğüm kadarıyla e, dürüst adam, gerçekleri söyleyen adam. Seçimde de gerçekten ümitliydik. Yani içlerinde bir problem olduğunu zannediyoruz. Yani niye yani birleşemiyorlar, niye buna bir çözüm bulamıyorlar bilemiyorum. Dürüst adam niye başımıza gelmiyor? Ben bu insan dürüst olduğuna inanıyorum. Çünkü herhangi bir yolsuzluğunu, hırsızlığını veya kaçak herhangi, herhangi hiçbir şeyini görmedim bu insanın. Dürüst bir insan gerçekten. Ve ümitliydik ama işlerindeki bu sorunu halletsinler. Bence gitmemeli. Gitmemeli, devam etmeli. Ama yaş itibariyle de bu stresi kaldırabilecek gücü var aslında ama bir beş sene daha nasıl bekleyeceğiz bilmiyorum. Gitmesin, yani gitmesin, sonuna kadar mücadele etsin. Ekrem Bey de ona destek olsun. Yani biz gerçekten Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorduk kendisini. Tabii ki başka sebepler de oldu. Mülteciler geldi. Oylarını almak için elinden geleni yaptı bu hükümet. Hepsini biliyoruz yani halk olarak ama nasıl geliyor, nasıl şaşılacak bir durum. Onların da problemi sandıklara sahip çıkmaması. Yani biz halk olarak istiyorduk, bir değişim istiyorduk. Olmadı.
E, ayrısı olsun e, ama yani yazık ya. E, çünkü her şeyin değişeceğine çok inanıyordum ya. <laughs> Yani para önemli değil diyoruz ama önemli tabii. Ben şimdi iki bin lira emek şey alacağıma, sana bayram ikramiyesi vereceğine on beş bin lira verdi adam. Ya bize neler vaat etti. Mültecilerin hepsini göndereceğim dedi. Ne kadar güzel vaatler verdi ama bizim milletimiz niye buna kulak arkası etti? Neden? Şimdi bir şeyler söyleyeceğim ama söylemek istemiyorum. Yani seçti. Şaşılacak bir şey. Bu adamın ben oğlunu askere gönderdi. Oğlunun ne işi yaptığını bilmem. Kızının ne işi yaptığını bilmem. Kendisinin herhangi bir kötülüğünü görmedim. Bu insanın başımızda olmasını çok isterdim ya. Vallahi. Ama yani işlerinde bir problem var C H P'nin ya. Ya niye yani? Ya kardeşim halk sana şunu şunu de diyorsa de ya. Yani uzak kalmak istiyorsan yani bundan uzak dur yani. Mesela terör örgütü. Sen uzak kal ya, sen C H P'sin, Atatürk Partisi'sin sen ya. Atatürk, senin ne işin var başka başka insanlarla veya onların oyuna ihtiyacı mı var yani? Yok. Yani diyebileceksin bunu, sen biraz bırak onlardan başkalarından oy toplamayı. Sen halk zaten yeter. Yani benim gibi bir sürü düşünen vardı. Başka fikirleri olup da yönelenler benim gibi çok vardı. E, şaşılacak bir durum gerçekten, yani isterdim. Görevi de bırakmasını istemem tabii ki. Çok dürüst, çok güvenilir bir insan gerçekten.
Hem analiz yapacağız hem doğrular halka anlatmaya çalışacağız. Şimdi terörle hiçbir zaman için bulaşmadı. Onlardan bir talebi de olmadı. Onlardan gerçekten yani adam oy veriyorsa verme demez ki. Ha burada o yoktu. Efendim tamam Dolmabahçe'de o yoktu. Pardon o yoktu.
Evet, megri mekri diyerek lahmacunlar o vermedi ama ama evet çok haklısın.
O, o, bir dakika Oslo'da Oslo'da bir dakika bir dinle, ben seni dinleyeyim. Oslo'da gerçekten o gerçekten beraber olmadı. O gerçekten şeye İmralı'ya insanlar göndermedi.
Evet, evet.
Onlardan oy talep eden onlar. Diyarbakır'da kırmızı halı sezen onlar. Yani şimdi parlamentoya girmiş altı buçuk milyon nüfus şey oy alıyor.
Değil, değil.
yirmi dört milyon nüfus olur. Bunlar önünü ilikliyorlar. Adam meclis başkan vekili önünü ilikliyor. Başkanım bana müsaade eder misiniz diyorlar. O zaman hiçbir şey olmuyor. Ama onlar öyle değil. Milleti ayrıştırıp, vuruşturup, dövüştürüp onlar güzelce soysunlar istiyorlar.
Hayır, evet, evet. Evet.
Bu memleketi gerçekten gücü yeten soyuyor, gücü yeten başka bir şey yok.
Haklısın.
Niye bıraksın ki? Kime bırakacak?
Kime?
Hani şimdi partinin başında, şimdi o bıraktığı zaman partinin yukarısından aşağı kadar kim varsa hepsi bırakacak mı ya? Hepsi sorumlu. Varsa bir sorumluluk analiz yapsınlar. Ortak sorumlular yani. Müteselsil sorumlular yani. Niye bıraksın ki? Kemal Kılıçdaroğlu'nun boğazından bir haram mı geçmiş? Bir gerçekten iki odada, odada kalmış. Üst düzeylerde görev yapmış. Gerçekten böyle bir adam, dürüst adam, düzgün adam, devletin içinden gelen bir adam ya.
Ki yönetimi yirmi yıldır başımızda mevcut sahip olduğumuz hükümet tarafından yönetiliyoruz ve yeni birilerini Türkiye halkı gerçekten bir tatmalıydı ve görmeliydi. Kemal Bey de Türkiye'de gerçekten örnek gösterilecek liderlerden biriydi benim kendi düşüncem. Ve halk olarak da kişi olarak da halkın gerçekten sevgisini kazanmış, sempatisini almış bir insan, bir lider olarak görüyordum ve keşke seçilmiş olsaydı. Seçilmedi, bu bir kayıp değil bizim için. yüzde kırk sekizlik bir oran da düşük bir oran değil. Gerçekten bütün halkın benimsediğini ve gerçekten onu görmek istediği bir oran bu. Görevi bırakmaması Taraftarıyım ve o, o yönde düşüncelerim ve isteklerim de bu yönde. Çünkü Türkiye'nin daha güzel olması için gerçekten Kemal Bey gibi bir lidere de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Lütfen görevine devam etsin. Hepimizi daha güzel geleceklere, daha güzel aydınlıklara taşısın istiyorum.
Bırakmalı bence. Çünkü artık e, daha gençler var. Onlara devretmeli. Yine dursun, e, akıl versin, şey yönetsin ama e, gençlere de bırakmalı artık.
Kaderiyle oynamasın, bıraksın artık. Daha gençler var. Bedene cevherler var. Bıraksın artık. Bilmiyorum ki niye bırakmadığını. Bir inat uğruna mıdır nedir anlamadım ben.